Seyirciler, yine Denizli'nin gündeminde minibüsçüler var. Bu kez Denizli Belediye Meclisi aldığı kararla minibüs hatlarının otobüse dönüştürülmesini öngördü. Bu konuyla ilgili olarak valilik onayının ardından ilgili karar pazartesi günü yürürlüğe girdi. Şimdi son uygulama için minibüsçü esnafının karar vermesi bekleniyor.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Romanya.
Minibüsçü esnafını aralarında görüşme yapmaları ve bir karara bağlamaları için bir ay süre verdiklerini söyleyen Başkan Osman Zolan, verilecek kararın Denizli adına hayırlı olmasını diliyorum dedi. Minibüslerin kaldırılmasının Denizli açısından hayati öneme sahip olduğunun altını çizen Zolan, esnafımız bir karar verecek. Eğer kabul ederlerse Denizli trafiğini daha da rahatlatacak, esnafımızın kazancını artıracak sistemi devreye sokacağız dedi.
Gönderdikten sonra başta pazartesi günü gönderildi. Tabii ki bir aylık süre <clears throat> zarfında arkadaşlarımız, minibüsçü esnafımız kendi aralarında toplanıp değerlendirmeler yapacaklardır. Ben şunu söyleyeyim, yani Denizli Belediyesi olarak, Denizli Belediye Başkanı olarak bu noktada biz kendi üzerimize düşeni yaptık. Artık karar onlarda, son söz onlarda. Onlar da bizim bu önerimizi, teklifimizi kabul ederlerse inşallah Denizli'de ulaşım noktasında bir farklı boyuta geçecek. Hem Denizli'deki esnaflarımız da ve otobüs sayısının artmış olmasıyla insanlarımızın da ulaşımını rahatlatacak şekilde bir çözüme kavuşturmuş olacağız. Bunu arzu ederek biz bu meclis kararımızı aldık. Hem esnafımız rahatlasın hem de insanımız, ulaşımda kullanan insanımız rahatlasın düşüncesiyle. Onların da kendi aralarında ben ilk defa bir toplantı yaptım. Geçen hafta pazartesi günü, sanırım pazartesi günü toplantı yaptım. Her biliyorsunuz değişik duraklar var. Durakların başındaki arkadaşlarla onları da tekrar izah ettik. Ama öncesinde zaten biz 4-5 aydır durak başkanlarıyla, duraktaki tüm arkadaşlarıyla, durakları ziyaret eden bizim müdürlüğümüzle birlikte bunlar hep paylaşılmıştı. En son olarak meclis kararımızda kendilerine açıkladım. Ve artık bir araya gelip, eğer bu işi yapmak istiyorlarsa bir araya gelip bu şartları yerine getirmelerini ve sürenin başladığını kendilerine sözlü olarak tebliğ ettim. Tebliğ ettim ve yazılı olarak da tüm minibüs sahiplerinde de tebliğ yapılıyor meclis kararımız. Ha bu oradaki şartımız şuydu. 3'te 2, yani minibüsçü kardeşlerimizin 3'te 2 çoğunlukta bir araya gelip biz bu işi kabul ediyoruz dedikleri takdirde bu dönüşüm, otobüse dönüşüm söz konusu. Eğer 3'te 2 bir araya gelinmezse ve biz bu işi yapmak istiyoruz demezlerse de aynı şekilde minibüsler çalışmaya devam edecektir.
Gazetecilerin soruları üzerine minibüsçülerin kabul etmemesi durumunda ne olacağını da açıklayan Zolan, mevcut durum değişmeyecek, hat sahipleri haklarını koruyacak. Fakat bizim ilk tercihimiz minibüslerin kaldırılması. İkinci ve üçüncü seçeneklerimiz de var. Sonuçta Denizli'de trafiğin rahatlaması lazım diye konuştu.
Bizim Kendilerine teklifimiz otobüs olmaları noktasındaydı. Ha, tabii ki Denizli Belediyesi de dönüşüm olmadığı takdirde otobüsle ulaşımla ilgili sıkıntıları biliyorum, görüyorum ve onunla ilgili de tabii ki çözüm tek değil. İkinci, üçüncü tercihlerimiz de söz konusudur. Ama bizim birinci tercihimiz Denizli'deki minibüs esnafımızla birlikte bu ulaşımı çözmek, insanlarımızı rahat bir ulaşım sağlamak.